Seni seviyorum. Bir çocuk üşüyor içimin soğuğunda. Şarkılar acımı dindirmese de sen sevdirdiğin için dinliyorum. Kuşlar kayboluyor karanlığımda. Bir gece daha kavuşurken güneşine. İçinde sen olan her şeyi düşünüyorum. Seni seviyorum. Sana benzeyen herkesi güzel kabul ediyorum. Senin gibi düşünen herkesi zeki. Ve seni tanıdığım ilk günden beri seni düşünmeden uyuyamıyorum. Seni düşünmek istemediğim zamanlarda nefes alamıyorum. Seni seviyorum. Her saniyem seninle olsun istiyorum. Uzaktayken sesini, yanımdayken nefesini özlüyorum. Seni seviyorum. Seni yaşadıkça kendimi tanıyorum. Ne zengin olmak, ne de meşhur olmak gibi hayallerim kalmadı. Gözlerinde kaybolmak kadar çok istemiyorum hiçbir şeyi. Senin için olunca dünyanın en güçlü insanıyım. Ve senin gözünde güçlü olmak kadar ilgilendirmiyor diğerleri. Benim gibi bencil biri. Seni seviyorum. Ruhum bedenimden ayrılıyor yanındayken. Sen bilmiyorsun ama. Hep susuyorum. Çünkü önceden kurduğum cümleleri bile unutuyorum. Nasıl açıklanır bilmiyorum. Her şeyin bir anda değişmesi. Güneşin batmak için seni beklemesi. Seni seviyorum. Sadece süslü cümleler kurmak için oynamıyor kalemim. Anlatamıyorum. Bir şiir tutup çıkarıyorum bazen içimden. İki kelimesinden biri sen. Bir bilsen nasıl. Seni, seni seviyorum. Seni seviyorum.